Evet arkadaşlar, A, B eleman tam sayı olmak üzere demiş. A 4 ile 9 arasındaymış, B eksi 8 ile 5 arasındaymış. Buna göre diyor 4A artı 3B ifadesinin en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu sorularda yapılan en büyük hata önemsenmiyor. Sorunun en önemli noktası şurası arkadaşlar. A, B eleman tam sayı demiş. Ben şimdi burada ifadenin en büyük değerini bulmak için A ya da B'ye de en büyük değerlerini vermem lazım. A, B eleman tam sayı dediği için burada ne diyeceğim ben? A'nın en büyük değeri 8 diyeceğim. B'nin en büyük değeri 4 diyeceğim. 4A 32 artı 3B 12 cevap 44 olacak. Eğer burada tam sayı değil de reel sayı deseydi o zaman işte iş değişecekti. Bakın ona da bakalım şimdi. Eğer bana reel sayı demiş olsaydı ben burada 4A ifadesinin en büyük değerini eşitsizliği çarparak alacaktım. Yani her tarafı 4 ile çarparsam 16, 4A, 36 diyecektim. 3B için de eksi 24, 3B, 15 diyecektim. Bunları taraf tarafa toplayacaktım. Eksi 8 ile 4A artı 3B 51 arasında olacaktı. En büyük tam sayı değeri buradan ne olacaktı? 50 olacaktı arkadaşlar. Bakın kümelerin arasındaki fark sonuca da yansıyor. Aman diyeyim, dikkat edin.